Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Arkadaşlar bugün mükemmel bir kışkırtma yapacağız. Yeni eve geçtiğimizden beri uzun zamandır kışkırtma planlıyorduk ve sonunda siparişlerimiz de geldi.
Evet.
Babamla işbirliğimizi de tamamladık ve artık size süper bir kışkırtma geliyor.
Yerimiz ne geldi?
Kime yapacağız kışkırtmayı? Tabii ki de anneme yapacağız.
Anneme.
Gerçekten onu çıldırtacak bir kışkırtma olacak. O yüzden videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Evet.
E, bu arada annemler şu an evde yok. E, çünkü babam hem onu oyalamak için hem de yarın İzmir'e gideceğiz halamlara. Onlara üzüm götürmek için bağa gittiler.
Evet.
Üzüm bağlarımıza gittiler ve oradan üzüm kesip getirecekler. Babama da dedim ki birazcık sen oyala anneme. Bir şöyle bir yarım saat kırk beş dakika falan getirme eve. O, o yüzden anlaştık yani.
Aynen.
Şimdi nelerle size kışkırtma yapacağımızı da birazdan göstereceğim. Çok heyecanlıyım. İlk önce seçelim. Alt banyoda mı yapalım yoksa üst banyoda mı yapalım diye.
Bir bakalım.
Bakalım bakalım bir alt banyomuz, hemen ışığını da açayım arkadaşlar. Alt banyomuz bu şekilde. Yani aslında alt banyoda da yapabiliriz.
Alt banyoda ama çok bir yapışacak yer yok.
Ya yapışır canım her yere. Şimdi çok da spoiler vermeyeyim. Bir üst banyoya da gidelim arkadaşlar. Ee, daha sonrasında kararımızı verelim. Hemen şimdi üst banyoya çıkalım. Bu arada size her anı ve her saniyesini çekeceğim. O yüzden yani videoya like atsınlar mı?
Evet.
Bir like, bir like cümbüşü gelir artık arkadaşlar.
Aslında bir like alırız yani.
Hadi o zaman gidelim. Ee, bu arada banyomuzu seçtikten sonra tripodumu da kuracağım. Şimdi bakalım biraz da üst banyoya da bakalım. Babam burada yeni duş almış arkadaşlar. Ama olsun. Bence üst katta yapalım ya.
Bence de. Daha güzel yapacağım.
Tamam o zaman ben hemen tripodu kurup geliyorum.
Nereye saklamış?
Yani tripodu kurayım dedim ama ilk önce oyuncakları da çıkarmak istedim çünkü ee, sakladım.
Ama nereye saklamıştık?
Evet sakladım, annemden gizledim. Hemen çıkartalım o zaman. Sen beni çek, ben de sakladığım yeri size göstereyim.
Sen bu arada abla sen onu gördün mü?
Neyi?
Mavinin üstünde yazanı.
Ne mavisi?
Bak.
Canım ablam yazmış. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim nereye sakladım. Tabii ki de dolabıma sakladım. Başka bir yer bulamadım çünkü. Dolabımı da geçen düzenliyorum edasıyla hem düzenledim hem de sakladım. Ee, gelin hemen size göstereyim. Gel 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 gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları Okfis'ten aldık ve GO Toys bunların ismi. Gerçekten çok güzeller. Her yere yapışıyorlar.
Bir dakika abla göstereyim şunu.
Her yerde darts vesaire oynayabiliyorsunuz bunlarla. Birbirlerine de yapışıyorlar. Şöyle göstereyim. Bunların adı GO Toys. Bunları Okfis'ten sipariş ettik ve bütün banyoyu kaplayacak kadar bunlardan var. Yani bu demek oluyor ki bütün banyoyu biz bugün bunlarla, yani Go Toys'larla e, kaplayacağız. Hadi o zaman iş başa düştü. Tripodu kurup gidiyoruz. Arkadaşlar tripodumu kurdum ve GO Toys oyuncaklarımızı da gördüğünüz gibi boyum kadar almışım. Gerçekten boyum kadar. Efe bu arada senin boyun aynı mı?
Yani.
Şaka maka gerçekten omzuna geliyorlar. O zaman başlayalım. Birazcık oyundan, bu oyuncaklardan size bahsedeyim. Bu oyuncaklar yapışkan oyuncaklar. Her yere yapıştırabiliyorsunuz ve ayrıca bununla Eflin yapma. Ayrıca bunlarla böyle kapıya falan dart gibi de oynayabiliyorsunuz.
Evet.
O zaman gelin bir an önce biz başlıyoruz.
Ve e, bakın şu şekilde robotlar da yapabiliyorsunuz.
Hadi o zaman ya başlayalım bir an önce. Böyle rengarenk gezmek istiyorum gerçekten.
Ben de
Hadi başlayalım o zaman. Çok heyecanlı. Kışkırtma başlasın. Eflin biraz yavaş şey yapsan gerçekten.
yapamadım. Bir dakika bak. Tam yapışacak.
Dur Eflin atma. Düzgünce yapıştır.
Hop.
<gasps> Oy, yere git durdu.
Oy.
Çok iyi yere yapıştı arkadaşlar. Yerdekileri de alsana. Yanlışlıkla elimden düştü.
Alacağım dur.
Bütün banyoyu resmen bununla kaplayacağız arkadaşlar. Bu arada bunu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakın daha resmen bir kutu bitmedi ve ne kadar kaplandığını görüyorsunuz. Yani bayağı bol aslında içinde.
Abla bunu dart gibi çok diye yapıştırabilir misin? Hayır bunu. Bunu. Bence de gibi.
Bu arada kapıya çok iyi yapışıyor arkadaşlar. Kapıya gerçekten dart gibi yapışıyor.
Aynen.
Bu şu an kaygan bir mermer ya. Biraz vakum istiyor. Vay. Benim birinci paketim bitti arkadaşlar. Ben hemen ikinci paketime geçiyorum.
Bence bana yardım et, bir şu paketi bitirelim.
Hayır. Ben şu araları kaplamaya başlayayım. Eflin bak düzgün yapıştır.
Ne?
Vakumla at. Hepsini yere atıyorsun.
Ben yere atmıyorum. Kendisi şu.
Çok dip dibe yapmana gerek yok. Yeter ki bütün her yeri kaplayabilelim. Anlıyorsun.
Şimdiden yani daha çok oldu bile.
Banyo biraz ıslak arkadaşlar.
Bakın vakum şeyi ıslanmış. Ben şey yaptım, kuruttum, direkt yapıştı. Bak mesela buraya yapıştı.
Yalnız gerçekten çok iyi bir kışkırtma fikri değil mi?
Bakın şimdi ses geliyor.
Evet, bence yap, hızlı hızlı yap. Çünkü annemlerin gelmesine az kaldı. Saat ilerliyor bir yandan yaparken.
Kule devrildi.
Neden her şeyi deviriyorsun?
Ben hiçbir şey devirmedim ki. Ben buradayım.
Of, çok iyi olacak ya.
Hmm. Böyle. Bakar mısın Allah aşkına?
Güzel oluyor. Nasıl görünüyor diye bakayım. Arkadaşlar yaptık ama yüzey ıslak olduğu için çok yapışmadı. Yani düştü ve bazıları hala düşmeye devam ediyor. O yüzden hızlı hareket edeceğiz çünkü annemler yaklaşık yarım saat kırk beş dakika falan geçti. Ve annemlerin gelmesi çok yakındır. Yani o yüzden hızlı hareket etmemiz lazım. Ee, hemen bir an önce elimizde kalan son e, Go Toys'ları da lavabomuza yapıştırıyoruz. Ama görsel açıdan gerçekten müthiş oldu. Hele böyle temizlik ve düzen takıntısı ablanız, kardeşiniz, babanız. Başlıyoruz.
Üzümleri şey balkona koyuversen. Oradan alırız. Ön balkona koy, ön balkona. Kızlar nerede ki kızlar? Terasa çıktılar herhalde. Bak ışıkları açık bırakıp gitmişler ya.
Anne.
Hey, bu ne hal? Kızım ya. Kızım. Ne ya?
Ta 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 ta.
Ay yorgun yorgun. Bu ne ya? Ne, ne yaptınız siz buraları? Bunlar ne böyle?
Öğretmen.
Kışkırtma.
Tövbe bismillah ya.
Bak her yeri Go Toys'larla.
Ne onlar öyle?
Çok güzel değil mi?
Çıkıyor değil mi?
Çıkmıyor.
Vallahi yorgun yorgun geldim ben de. Bağdan üzüm kesmiştik yarın götürürüz diye. Allah'ım ya Rabbim ya. Her yeri kaplamışlar bir de. Ben de babana aşağıya girsem ben dedim yukarıdaki banyoda hallederim benim üzümü.
Nasıl olmuş?
Çok iyi olmuş. E şimdi duş alırken çıkaracak mıyız bunları?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Kalacak mı burada?
Evet anne, bir saat uğraştık.
Allah Allah.
Güzel.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Birbirine de yapışıyor mu onlar?
Evet.
Hani göstersene birkaç tane, çok hoşuma gitti karşıdan.
Evet. Bak.
Yapışıyor mu? Aa.
Robot bile yapabiliyorsun bunlardan.
Vay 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 vay. Vallahi çok güzel. O stres atmak için çok iyiymiş. Neyse ben duş alırken siz bunu, bunlar böyle olmaz anneciğim ya.
Bak.
Bunları sökelim. Ay yorgun argın arkadaşlar.
<laughs>
Merhaba bu arada. Biraz fazla yorulduk sanırım ya.
Arkadaşlar kışkırtmalandın anneciğim.
Vallahi aynen öyle. Şimdi elim ayağımı yıkayacaktım. Ne yapın, ne yapmışsınız dedim. Ama hoşuma gitti ya.
Baksana bayağı sağlamlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Kızmadım ya. Niye biliyor musunuz? Çok hoşuma gitti.
Çok güzel değil mi?
<laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Harbi çok güzel olmuş.
Çok çok iyi.
Allah'ım ya. Nerede, nereden aldınız siz bunları?
Aşırı iyi görsel. Ben de bakacağım.
Hangi ara aldınız?
Anne ofis nokta com'dan aldık. Babamla beraber sipariş ettik.
Tamam da nerede? İnternetten?
Evet, internet üzerinden.
Ee?
O zaman şimdi aşağıya atıyoruz.
Bence çok güzel oldu. Ay anne çok güzel ya.
Vallahi kızım gerçekten benim hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim, kızamadım hatta. Hatta onu bırakın.
Aa, Efe dur.
Bozun bozun vallahi.
Bozalım mı?
Bozun hadi bozun. Çıkarıvereyim, yoruldum.
Ya.
Hayır, son bir kere fotoğraf çekelim.
İyi tamam, fotoğraf.
O zaman arkadaşlar.
Ay bir şey söyleyeceğim. Onları toplayınca ben bir duşa gireyim.
Anne bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Ay çok güzelmiş bunlar ya. Dur arkadaşlara da göstereyim.
Babam duş aldığı için o kadar çok zorlandık ki. Her yer ıslaktı.
E, ne oldu? He, baban doğru duş alıp da çıktı dışarıya. O şimdi tekrar duşa girdi aşağıda. Aşağı banyoya gitti. Arkadaşlara dur ben çekeyim sizin için. Arkadaşlar valla kızamadım kızlara ya. Hani kışkırtma diyemişler ama kızamadım çünkü rengarenk çok hoşuma gitti. Bu arada yorgunluktan sesim dahi gitmiş.
Ay çok güzeller bunlar. Çok hoşuma gitti ve ben de oynamak istiyorum.
Arkadaşlar havuz yapıyoruz şimdi.
<laughs>
Partiye gelin, partiye de havuz pişirdim.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Arkadaşlar gerçekten bu kışkırtma bizim için de çok eğlenceli oldu ve oyuncaklar çok tatlıydı. Hatta şu anda da havuz oldu.
Havuz oldu.
Beraber çıkarttık. Annem de kızmadı. O yüzden çok mutluyum.
Kızmadım. <laughs> Sadece yorgunum arkadaşlar.
Videoyu beğendiyseniz evet
Yorgun olduğum için hemen duşa girmek istiyorum. Kızlar duştan çıkaracaklar değil mi bunları?
çıkarmayacağız.
Ne?
Evet.
Bak çıkarmazsanız kışkırtma olur.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.
Çıkarmazsanız kışkırtma olur Eflin. Ay, ay şş, kız. Kız. Bak çıkarmazsanız kızlarım. Kız gelin buraya çabuk. Kızım. Şş, kız.
Ay.
Aa.
Kışkırtmanın sözü kalmayacak daha anneciğim.
Ay bana bir bardak su koyun oradan hadi. Soğuk su koyun. Ay inanmıyorum arkadaşlar ya. Neyse. İş bana düştü işte. Kış, burası kışkırtma bu işin. Bak burası kışkırtma. Yani şu duvara yaptıkları şeyler <laughs> ay konuşamıyorum. Kızmadım ama şu an yorgun argın gelmişim. Bunları banyodan çıkarmak bana çok zor geldi. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.